Evet arkadaşlar. Bugün sizlere Gezgin Çiftçinin bağ evindeki, çiftlik evindeki duruşunu sizlere gösterecek inşallah. Evet, görmüş olduğunuz yazlık açık besi ahırıdır. Bu görmüş olduğunuzda sezonluk işçilerin kalmış olduğu evdir. Bu gördüğünüz aparatiflerimiz makina, patoz makinesidir. Burası aynı zamanda çiftlik evindeki kuruluk altındaki araç gereçlerimizdir. Evet arkadaşlar, sizlere kısa bir şey yapıyorum. Araziyle ilgili sunum yapıyorum. Bu odunlar işçiler için hazırlanmış sezonluk. Evet arkadaşlar, biraz zeytinimiz vardı. O da gördüğünüz gibi ağaç dalı kırılmış. Yapacak.